Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş'ta aralarında daha önceden husumet olduğu iddia edilen ve yolda karşılaşan iki grup arasında çıkan kavgada iki kişi silahla yaralandı. Edinilen bilgiye göre Dulkadiroğlu Şeyhadil Mahallesi Fetih Bulvarı üzerinde meydana gelen olayda isimleri henüz öğrenilemeyen ve aralarında daha önceden husumet olduğu iddia edilen şahıslar kavgaya tutuştu. Kavga sırasında kovalamaca yaşanırken şahıslardan biri aracıyla kaçan şahısları sokakta sıkıştırarak aracından çıkardığı pompalı tüfekle ateş etti. Tüfekten çıkan saçmalar sonucu iki kişi yaralandı. Yaralılar özel bir araçla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaşanan olay sonrası polis ekipleri geniş çaplı soruşturmasını sürdürüyor.
Manşet. Gerçek çok net.